Saatlerce çalıştın, gün bitti yavaş yavaş. Evine varmak için trafikte yaptın savaş. Girmiştin ki evine, sonunda kapını açıp, aklına geldi yemek yok, gitmek istedin kaçıp. Anlamadın içini, kapladı bir sıkıntı. Yoktu atıştıracak hazır tek bir kırıntı. Ne yapıp edecek de hazırlayacaktın yemek, daha da önemlisi yapılan yemeği sevmek. Canın et istiyordu, dün yemiştin bakliyat. Bence dışarıdan söyle, oh ne de güzel hayat. Bunu her gün yaparsan bulunmaz yolu evin, dikkat et sarsılmasın, bak sonra ekonomin. Kırmızı et kolay pişmez, tavukta kıldık karar. Protein yönünden vücuda sağlar yarar. Nasıl pişirsem diye başlayınca düşünmeye, şairin mutfağına hazır olacaksın girmeye. Yine hızlı, pratik ve de muhteşem lezzetli. Bu sefer kırmızı değil, taptaze beyaz etli. Az yağlı lokum gibi uygun çoğu diyete, tadına bakan aşık olur böyle harika lezzete. Salça, yoğurt ve kekik bu ete lezzet verir. Yanında da patates yerken damakta erir. Fazla bekletmez sizi, en fazlası bir saat. Sonra oturup tüketin keyifle rahat rahat. Haydi artık başlayalım, hazırlansın malzemeler. En az yirmi saniye sabunla yıkansın eller. Eş dost akraba ile çıkar bu yemeğin keyfi. Şairin mutfağından işte lezzet tarifi.